Bugün burada toplanma amacımız aslında bizim için çok kıymetli. Türkiye Saat Kulübü olarak ikinci özel saatimizi yaptık. Baltic son dönemin konuşulan markası. Hemen de koluma taktım. Bunun hikayesini biraz anlatalım istiyoruz. Bu arada burada çok güzel de bir seçki var. Rengimiz çok güzel.
Rengimizde bordo Bir burgundy bir renk seçtik.
Burgundy.
Neden bunu seçtik dersen aslında biraz ben Baltic'ın daha önce yaptığı limited saatleri de biliyorum. Yani Perpetual için yaptıkları yeşil saat var. Watches of Switzerland için yaptıkları Ice Blue var, şampanya var. Zaten seri üretiminde mavi kadranı var.
Oo.
Benimki 00.
Kasa kazandı be seninkinde.
Ben prototipi aldım çünkü kıramayacağımız bir iki istek gelince ben kendime aslında 01'i ayırmıştım.
Kumarhaneci.
01'i çok sevdiğim birisine verdim. Çelik bilezik daha var. Bu Beads of Rice denilen bir bilezik. Bu gördüğünüz aslında buradaki gri kadranlı ve Beads of Rice bilezikli versiyonu. Bunu ayrıca bir de flat link, yani son kasaya bağlanan yeri düz tüp şeklinde olan straight end link dedikleri bir versiyonu var. O benim birazcık daha beğendiğim bir çelik bilezik tipi ama o biraz fazla vintage esintileri olan bir bilezik olduğu için genelde herkes bu bileziği tercih ediyor.